Tüm grafiği anlık olarak tüm verilerini analiz edip bize sunuyor olması sevgili dostlar. Bunu bir insanın yapmasının mümkünatı yok. Böyle bir eğitim yok. Yani buradaki atıyorum 10 bardaki hacim değişimi, 20 bardaki hacim değişimi, bunların hepsi analitik bir bilgidir. O yüzden ben bu sistemin başarını zaten kanıtlandı. Yani burayı sizlere açmış olduğu işlemleri de gösterdim dünden beri. Videosunu da çektim bunların. Bu arada bu videoyu 2 Ağustos'ta çekiyorum ama belki 3 Ağustos'ta da yayınlayabilirim. Hani duruma göre. Hani dediğim gibi sistemin kullanımı inanılmaz derecede basit. Yani çalışması, yapılması, işleme girmesi, çıkması, kesinlikle yapılmayacak, kullanılmayacak hiçbir şey yok burada. Tamamen bir para basma makinesi. Bu sistemi sizler de kullanmak isterseniz eğer arkadaşlar, yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmında internet sitemiz var. Benim şahsi Telegram kullanıcı adım var. Oralardan bana mesaj atmak. Bu sisteme şu an harika bir kampanya yaptım. %15 indirimli fiyatıyla 3-4 kişinin bir öğle yemeği yiyebileceği bir paraya hem 15'ten fazla indikatörü, komple indikatör paketimizi, Gridbot eğitim paketini ve bu yapay zeka sistemlerinin sahibi oluyorsunuz ve ömür boyu kullanım. Yani aylık belirli bir ödeme, işte şu zaman her ay belirli bir ödeme vesaire değil. Ömür boyu bu sistemleri kullanabiliyorsunuz. Bu işlemler sadece kripto için geçerli değil, hisse senedi. Ya mesela Borsa İstanbul üzerinden örnek vermek istiyorum sizlere. Sadece kripto olarak düşünmeyin lütfen. Hisse senedi, forex,